Selamünaleyküm. Selamet Uluslararası İnsani Yardım Derneği olarak 2025 yılında sizlere ve ağaçlarımızın destekleriyle Selamet Gönüllü adına 17. Hayır Yemeği ikramında bulunuyoruz. Rabbim ebeden sizlerden razı olsun. Rabbim işlerinizde, güçlerinizde bereketler, helalinden bol bol kazançlar nasip eylesin. Rabbim sizleri kazalardan, belalardan, musibetlerden, nazarlardan muhafaza eylesin. Ölmüşlerinize rahmet eylesin. Rabbim ne kadar hayır istekleriniz, muratlarınız, dualarınız varsa kabul buyursun. İkram eylesin. Buradaki yetimlerimizi, çocuklarımızı, kardeşlerimizi sevindirdiniz. Sıcak yemek ikramda bulundunuz. Yetimlerimizi sevindirdiniz. Rabbim inşallah sizleri sevindirsin. Ne kadar hayır istekleriniz, muratlarınız, dualarınız varsa Rabbim kabul buyursun. İkram eylesin. Uganda'dan, Afrika'dan selamlar. Amin.
Allahümme ente selam ve minke selam. Tebarekte Rabbena tealeyte ya zel celal vel ikram. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Selamet Uluslararası İnsani Yardım Derneği 0212 621 60 60 selamet.org.tr.